Bu hafta maça gidelim lan.
Ben gidemem, Almanya'dan eniştem geliyor.
Bunda da ne bacaklar var abi ha, bitiyor.
Yaramaz.
Sen ne anlarsın, hayatında karı yüzü mü gördün?
Kerhane de amma pahalanmış ha.
Beklettin mi tatlım? Muz yer misin? Çok faydalı.
Yoksul! Bir çay ver be. Kuru kuruya gitmiyor.
Sizden de bıktım ha. 2 dakika nişanlımla konuşacağım, bir rahat vermiyorsunuz. Siz almıyor musunuz beyefendi?
Bana taze getir.
Olur, haftaya içersin. Bir cigara ver bakayım.
İyi yere dükkan açtık ha.
Konuşma lan. Sen de benden beleş bir çay içersin, ödeşirik.
Konuşalım diyorsun, gittiğin yerden gelmiyorsun. Niye çıkardın beni buraya?
Ben de bıktım vallahi.
Konuştun mu Süleyman Bey'le?
He, konuştum tamam.
Ne tamam? Veriyor mu paranı?
Verecek canım. Sen evlenmene bak aslanım dedi. Para kolay.
Hı, laf.
Laf olur mu kız? Çok büyük alacağım var ocaktan. Binde sıfır virgül bilmem kaç ortağım.
Öyleyse bitir bu işi. Beni daha fazla oyalama, tamam mı?
Tamam, söz. Bir aya kalmaz nişanı takacağım.
Vallahi sen babamı bilmezsin. Bir tepesi atarsa ikimizi de doğrar.
Allah korusun.
Nişanı takacağım diyorsun. Daha ne bir ev buldun ne de bir eşya aldın.
Tutacağım. Haber saldım bizim hemşerilere.
Aman aman, ben öyle senin hemşerilerin arasında oturamam.
Oturma güzelim. Ben de sana nişan taşında ev tutarım.
Bir müzik seti bile almadın bana.
Alayım. Senden kıymetli mi? Hemen konuşayım Necmi Bey'le.
Eve götüreceğim ama.
Götür. Kız iste benden canımı al.
Ne konuşuyorsunuz orada?
Bu karıdan da kimseye fırsat yok.
Bayana.
Ne arıyorsun lan sen burada?
Servisteyim Süleyman Bey.
Eşşoğlu eşek. Dalga mı geçiyorum demiyorsun da, ocak orada bomboş duruyor, sen burada lak lak yapıyorsun.
Niye dalga geçeyim Süleyman Bey? İş yapıyor burada.
Konuşma lan, yürü, çarpacağım şimdi ağzının ortasına.
Çekilin, çaycı geliyor.
Pis herif, bir dakika bile nefes aldırmıyor çocuğa.
Sallanmayın ula, de haydi.
Ne oluyor Mehmet Efendi? Nereye gidiyor bunlar?
Dikçi Şevket Bey'e ihracat var.
Anlaşıldı. Gene seferberlik başlıyor. Hayali abanak, hayali.
Ağam, şu benim hesabımı çıkarsan da.
Hesabına sıçtırma şimdi. Lan elektronik beyin mi var bende şıppadanak hesabını çıkaracak?
Yoksul! Geliyor! Alacağın olsun da bak kaç saniyede çıkartıyorsun hesabı.
Oh, dünya varmış be. Şekerli kimin de efendim?
Benim efendim.
Buyurun.
Delikanlının kolasını getirdin mi?
Hiç getirmem mi Necmi Bey?
Tam zamanında aldınız. Ay sonunda fiyatlara %15 zam geliyor.
Hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Aslanım geliyor. Kaçırma. Vur. Heh, vursana lan. Aa bak. Geliyor, tekrar geliyor. Vur. Kaçırma bu sefer. Tamam mı?
Rahat dur Orhan.
Akşam 8'de sendeyim.
Sen yine de gelmeden önce bir telefon et.
Ulan 40 yılda bir buz isteriz getirmezsin be puşt. Ha, Süpermen gibisin be aslanım, getir. Şimdi senden bahsediyordum. Bir yoksulumuz var, fırtına gibidir diyordum. Ulan sen de olmasan hiç çekilmez be. Al bakayım şunu.
Afiyet olsun.
Sinirlendirme ulan benim başımı belaya sokma. Kaldıracaksın bunları buradan, anladın mı, o kadar.
Dayı mısın sen bu anda ulan? Kırarım bacağını senin vallahi.
Bak şöyle değil ama bak ulan sıkıysa kır. Kır hadi kır. Pis herif, pis herif.
Bırakın beni. Ulan git başımdan. Katil etme beni diyorum sana.
Bak söyledim, bizim malımız yok sanki. Biz girip çıkmıyoruz değil mi bu dükkana ha?
Adam doğru söylüyor şimdi.
Bırakın lan!
Çekil lan!
Sen ne karışıyorsun ulan?
Oh!
Yürü.